Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Sayın Bakanlarımızı, Sayın Genel Başkan Yardımcılarımızı, Sayın Milletvekillerimizi, Sayın M K Y K üyelerimizi, Sayın Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanımızı, Sayın Konya Valimizi, İlbank Genel Müdürümüzü, Konya Büyükşehir Belediye Başkanımızı, AK Parti Konya İl Başkanımızı ve Milliyetçi Hareket Partisi Konya İl Başkanımızı sahneye davet ediyorum. Buyurunuz lütfen. Sayın Cumhurbaşkanımız, değerli konuklar, öncelikle telekonferans yöntemiyle açılışı yapılacak Aselsan Konya fabrikasına gidiyoruz.
Tamam, Seyit Alp'in önü açılmıştır. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun.
Karşımızda Milli Savunma Bakanımız Sayın Hulusi Akar, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank ve Savunma Sanayi Başkanımız Sayın İsmail Demir bulunmakta. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, hazır mıyız? Ve eseri görelim. Evet, artık buradan gayet güzel inşallah silahlar üretilecek. Bir dur da bir dur, bir dur.
Kaç yaşında?
Bak hepinizin adına buraya kimi aldım? Gördün mü? Bu öyle sıradan birisi değil ha. Evet. Kordela sizde.
Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Adil Bey, bizleri duyuyor musun?
Sayın Cumhurbaşkanım, Konya Alanya yolu Eğisti Hadimi Viyadüğü'nden saygılarımızı sunuyoruz.
iki bin yirmi üçte gençler çok çalışacaksınız ha. Ona göre. Tamam mı? Çok çalışacaklar değil mi? Tamam. Öyle. Sayın Belediye Başkanımız, alıver bakalım o cici kızı ya.
Hayırlı olsun.
Bizim eve gidip patates yiyelim mi? Bizim eve gidip patates yiyelim mi?
Hayırlı olsun.
İşimiz çok.
Hadi çek.
Konyalılara, milletimize, ülkemize hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah! Bismillah.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Konya'da yapımı tamamlanan tüm eserlerin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş ve siz
Hoz.
Ne yazıyor?
Hoz. Şurada ıyı yazıyor.
Yani
Kalkanım, baltam ve kılıcım var.
çok mu seviyorsun?
Hı hı. Gördü, yanına aldı.
Ne dedi? Ne demek?
Onun markasıdır anneciğim. Dur. Bir şey teklif ettin ya anneciğim. Ne dedin?
Ne dedim? Evde patates yiyelim dedim.
Evet.
Çok dua ettik ama. Kaç gündür dua ediyoruz.
Öyle mi?
Afişleri gördük. O günden beri gece gündüz dua ediyoruz değil mi anne?
Güvercin de.
Evet. Bir de penceremize sabah güvercin gelmiş. Çok üşümüş. Onu içeriye aldık. Arka tarafta kafese koyduk. Anne acaba güvercini aldığımız için mi böyle şeyler oldu dedi. Ona yardım ettik diye diye. Değil mi anne?
Evet.
Gerçekten yani e, oğlumu yanına almasını bekliyordum ama yani açılışı böyle yapacaklarını falan hiç tahmin etmiyordum.
Kanıtı. Herkese hediye etti kesenleri.
Çok heyecanlandım. Ya bir de özellikle şeyde e, açılıştı kurdalesini beraber kesmelerini hiç beklemiyordum. Gurur duydum yani bilmiyorum. Çok güzel bir şey. Dua etti. Tabii dualar etti. Akşamdan beri dua ediyor. Yattığında dua ediyor.
Akşam yüz kere yapıyordum, seksen beş olmuş, uyumuşum. E, yanına alsın diye.
Dua ediyor.
Hı hı.
seksen beş kere saydın da anneciğim.
Vallahi seksen altıda uyudum. on beş tane kalmıştı. Ha, elini öperdim.
Çay verirdik.
Patates yerdik. Hayalim onunla patates yemek. Hem yandık hem de donduk.